Merhabalar. Yıldızları bilirsiniz. Gökyüzünün ve dünyamızın süsüdür. Ancak bugün gördüğümüz bir yıldız binlerce yıl önce ölmüş olabilir. Aynı yıldızlara benzer memleketimin insanları var. İsimlerini gazetelerden, televizyonlardan duyduğumuzda çoktan dünyamızı terk etmiş oluyorlar. Mesela Tezcan ismini öğrendiğimizde Ermenek madenlerinde hayatını kaybetmişti. Mesela Nupella ile Ayaz isimlerini gazetelerden, televizyonlardan duyduğumuzda Tunceli dağlarında mayın patlamış ve çoktan meleklere karışmış iki çocuktu. Bütün bu kayıpların anısına yazmış olduğum bir şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum. Kaybolduğu bilin, bilinmeyen değerler ismini koymuştum. Ancak kayıp hazinede diyebiliriz. Memleketin bilinmeyen köşelerinde, şehirlerde, köylerde, evlerde, yollarda, mahalle ya da izbelerde yoksulluğu yaşamış, yokluk yüreğini teslim almış, evine hapsolmuş, sokağına, mahallesine, köyüne hapsolmuş, nadide ne beyinler çaresizlik eliyle, menfaatli güç masalarının mezesi ama kahramanlık nutuklarının öznesi oldular, oluyorlar, olacaklar. Şehit tabutlarını, maden çukurlarını, kimsesizler mezarlığını dolduruyorlar, dolduracaklar. Ellerinden tutup yukarı çeken, ışık olup önlerine düşen ne Hızırlar beklediler nafile. Ve memleketin bir yerleri boş kaldı. Eksik ilerledi hep kafile. Hissedilmediler bile. Dağda çoban, koyun peşinde, pazar, odun, demir işinde, kuytularda, tenhalarda, gölgelerde, tiner kokulu poşetlerde, gayrimeşru heveslerde heder oldu ömürler. Bir tatlı hayal bile kuramadan. Çocukları yetişti zinciri kıramadan. Kafeslerde, zindanlarda müebbete mahkum, tarihin ve milletin dolgu malzemesi, temeline harç, çiçeğinin gübresi ama en kolay da unutulması. Nesillerimiz heba oldu, oluyor, olacak. Ölçülemeyen boşlukları neyle dolar, nasıl dolacak, nasıl ulaşsın ulaşacak? Merak eden var mı, neredeler? Gözlerimizin önünde hayalden perdeler, haramın semirttiği obez gövdeler kapatıyorlar, asla görünmezler. Yol bilenler, devran bilenler, insanın kıymetini bilenler, irfan boyasına ruhuyla banmış, vicdan terazisi doğru tartmış, tartmış ehli vatan neredesiniz? Kayboluyor değerler bilesiniz. Her malın ithali olur da insanı başka yerden getiremezsiniz.
Ha gayret çıkalım yollara, sokaklara, dağılalım köylere, gariban yuvalara, el uzatalım mahcup, mahzun bakışlara. Biz yavruları taşıyalım gelecek yıllara, onlar milleti çıkarsın şahikalara. Biz yavruları taşıyalım gelecek yıllara, onlar milleti çıkarsın şahikalara. Herkesi saygıyla selamlıyorum.